Diyor ya, bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasın diyerek yaşattığınız yılanların bir sonraki hedefi siz olursunuz diyen, sanat konusunda başkalarının düşünceleriyle aynı düşüncede değilim. Sanatçının kendisini sınıfıyla özdeşleştirmesi koşuluyla sanatın işlevi, sanatçının kendini dışlaması, varlaması, ortaya koyması demektir. O, sınıfıyla özdeşleşmiş olduğundan kendisini tanımlarken sınıfını da tanımlayan insanlık ailesinin önemli isimlerinden Aziz Nesin'i ve Sivas'ı birlikte anıyoruz bu akşam. Şimdi çok iyi anladım ki zübük bir tane değil. Bizler hepimiz birer zübüküz. Bizim içimizde zübüklük olmasa, bizler de birer zübük olmasak, içimizden böyle zübükler büyüyemezdi. Hepimizde birer parça olan zübüklük birleşip işte başımıza böyle zübüklükler çıkarıyor. Oysa zübüklük bizde, bizim içimizde. Biz onları kendiliğimizden türetiyoruz. Sonra da zübüklerin bir tek zübükte birleştiğini görünce de onlara kızıyoruz. Şimdi düşünüyorum da değerli dostlar, eğer Kemal Sunal seksenli yıllarda Zübük filmiyle bu topluma tanıştırmasaydı, acaba toplumun kaçta kaçı merak edip bir Zübük romanı alacaktı, Aziz Nesin'i tanıyacaktı, irdeleyecekti değil mi? Bu da koca bir soru işareti. Evet. Yazdı eleştirisel yazılar çıkarttı gazete ve dergiler kendisine hep sorun olmuş, birçok kez tutuklanıp cezaevine girmesine neden olmuştur. Ancak bunların hiçbirinden yılmamış, aydınlıktan, ezilenden yana kalemini kullanmaktan bir kez olsun tereddüt etmemişti. iki Temmuz doksan üç günü Sivas'ta yerel gazetelerde çıkan haberler bir anlamda da olacakların habercisiydi. Önce yağmalama, ardından tekbir sesleriyle linç başlamıştı. Kırılan camlardan duman odalara sızdı. Dumandan soluk alamıyorlardı. Her şey on dakika içerisinde olup bitecekti. Ölüm çığlıkları atıyorlardı. Artık içeridekiler için kurtuluş yoktu. Bir süre sonra sesler kesildi. Gelen itfaiyeciler isteksizdi. Üst kattan bazıları yan binaya geçip kurtulmaya çalıştılar ama onları da kötü bir sürpriz bekliyordu. O yer Büyük Birlik Partisi'nin il binasıydı.
Elleri sopalı o insanlar bu insanları kurtarmıyor, üstelik hırpalamaya çalışıyorlardı. İçlerinden birisi kalabalığı frenledi. Onları içeriye aldı. yetmiş iki yaşındaki yazar Lütfü Kaleli kendisini de riske ederek Aziz Nesin'i uzatılan itfaiye merdivenine taşıdı. İtfaiye erlerinden bazıları onu bir av gibi gördüler. Aşağıdakilerden birisi onu tanıyıp seslendi. Asıl hain burada dedi ve bir de küfür savurdu. Tekme, yumruk vurdular. Yere düştü. Başından kan akmaya başladı. Polis aracına doğru yumrukla sürüklediler. Çift yıldızlı bir komiser kalabalığı yarıp Aziz Nesin'i kucakladığı gibi arabaya atıp hastaneye götürdü. Başladıkları kara bir dumanın zehirlediği günü soğuk bir morg odasında yan yana dizilmiş otuz beş cansız beden olarak tamamladılar. Bir ülkeyi tanımak istiyorsanız o ülkede insanların nasıl öldüğüne bakın diyordu Albert Camus. iki Temmuz doksan üç, Cumhuriyet tarihinin belki de en kara lekeli günlerinden biri olarak tarihteki yerini aldı. Aziz Nesin onlardan sonra iki yıl dört gün daha kaldı yerin üzerinde. O yazılarında Bedia Nesin, Ateşsin, Bedri Birdir Bir, Hakkı Haklar gibi iki yüzden fazla takma isim kullandı. Şiir, öykü, roman, fıkra, makale tam yüz yirmi eser bıraktı geride. Ben bu eserleri yazabileyim diye uzun yaşadım dedi belki de. Ben bir simyacıyım. Gözyaşlarımı gülmeceye çevirip dünyaya sundum dedi. altı Temmuz doksan beşte kendisine ayrılan süreyi noktaladı. Vasiyetinde mezarımın yeri belli olmasın, üzerinde çocuklar oynasın demişti. Evet, öyle de oldu. Vakfının bahçesine gömüldü. Mezarının tam yeri hala kimse tarafından bilinmemekte. Ve üzerinde o çocuklar oyun oynamayı sürdürmekte. Her ne kadar şimdilerde oyun oynayan o çocuklar büyümüşseler de çocuklar var oldukça onun aydınlığında o çocukların umutlu oyunları sürüp gidecek. Kendisini ve diğer yitirdiğimiz otuz beş canımızı saygı, minnet ve rahmetle anıyoruz.